Merhaba arkadaşlar, ben Cevat ve bugün Çağatay'la beraber Mitsubishi Evo 8'i inceleyeceğiz. Araç 2005 model ve gördüğünüz gibi birkaç modifikasyonları var dıştan da. Çamurluklar ve kaputta karbon modifikasyonlar var. Buralarda da karbon splitterlar var. Ve gördüğünüz gibi spoiler'da da içsel olarak birkaç karbon modifikasyonlar var. Araç şu an Stage 1 diyebiliriz aslında ama Mitsubishi'de Stage kavramı birazcık daha farklı. Şu an 320 beygir civarı. Stok 280 beygir yürüyor bu araba. Motor bölümüne gelirsek arkadaşlar, araçta 4 silindir 2 litre motor var. 2005 yılına göre gayet performanslı bir araba. 280 beygir stok olarak sağlıyor. Hatta kendi şirketi Londra'da 400 beygire çıkarıyor bu arabayı ve garanti veriyor bu araba üzerine. 2005 yılından bir örnek verirsek yeni kasa Golf R 2 litre yine 4 silindir üzerinden 280 beygir alıyor. Yani eşit eşit beygirler üzerine gidiyorlar ve aradan yaklaşık 11 ile 10 sene var. Ve bence bu çok iyi bir performans sağlıyor. Aracın kronik sorunlarına gelebilirsek dış kaportada bahsedebileceğimiz, yani benim aklıma pek bir şey gelmiyor. Sadece bu Brembo frenlerine her Evo'da bu böyle vernik atıyor habire sıcak ve soğuk havalardan dolayı ve bu hali alıyor. Hani böyle bir şeyle karşılaşırsanız lütfen hani şaşırmayın. Bu her Evo'da böyle. Bunu tekrar boyayarak tabi önleyebilirsiniz ama gösterdiğim gibi her Evo'da bu böyle oluyor. Normal bir şey. Merhaba arkadaşlar, ben Cevat ve bugün Çağatay'la beraberiz.
Merhaba.
Bulunduğumuz araç Mitsubishi Evo 8 2005 model, az önce de zaten bahsetmiştim. Araç modifiye çok müsait fakat şu an bulunduğumuz araçta sadece yazılım mevcut ve hava filtresi. Bunun dışında bir de egzoz vardı HKS'nin.
Aynen.
Araçtaki bulunan motor 4G63 ufak modifikasyonlar, örneğin turbo büyütmeyle, manifold büyütmeyle, emme büyütmeyle 1500 beygirlere kadar çıkarılan bir araç. Tabii Türkiye'de ben bu örneklerini görmedim fakat İzmir'de 400 beygirle çok sağlıklı yürüyen araçlar var. Ara sıra zaten Sasalı'da görüyorsunuz bunları. Gerçekten çok yürüyorlar çünkü 4x4 sistemiyle zaten çekişte bir kayıp yok araçta. Örneğin E39 M5 ile kapışıyorlar ve bildiğin aracın
Ama bizim aracımız normalde stok hali 280 beygir. Şu an bu 320 beygirlik bir model. AEM yazılım var içinde. Bir de ekstradan HKS egzoz var. Basınç göstergemiz var. Yağ göstergemiz var. Hava yakıt göstergemiz var. Onun haricinde dış olarak karbon parçalar mevcut. Kaputta, çamurlukta, arka spoiler da var.
çamurlukta, arka spoiler'da da var.
Ekstradan jantımız Lenso marka 18 inçlik bir jant. İlk hali fümeydi yanlış hatırlamıyorsam. Sonra biz sarı renge boyadık. Böyle bronza kaçan bir renk.
Ve parantez içine alabilirsek bu araç aslında bizim değil, ödünç aldık Umut abimizden.
Aynen. <laughs> Aynen öyle.
Aslında o olsaydı daha da teknik verilere girebilecektik.
Sağ olsun. Aynen, biz şu an birazcık daha yüzeysel inceliyoruz.
Birazcık doğaçlama gidiyoruz şu an. Lütfen kızmayın arkadaşlar.
Araç sahibi burada değil. Aslında haberi yok diyeceğim şimdi.
Değil mi?
<laughs>
<laughs>
Yok, tabii ki de var. Sonra birazcık araçla eğlenelim. Aynen. Ya araç dediğim gibi modifiyeye çok müsait bir araç. Ancak hani birazcık daha kısıtlı bir halde şu an.
Bu araç daha çok şu an günlük kullanıma.
Aynen öyle hani ama şu an bile gayet yeterli.
Yani recaro koltuklar da mevcut. Hani spor koltuklar fakat hani normalde bunlar rahatsız edici olur. Uzun yollarda böyle ağrı verir bele.
Aynen.
Fakat şu an gayet rahat gidiyoruz. Yani gayet rahat koltuklar mevcut bu arabada.
Bence de.
Süspansiyonlar da stok şu an.
Aynen hani
Yani günlük kullanımda gayet normal rahat gidiyoruz. Sert değil.
tabii ki de yani gündelik kullanım için çok ideal bir araç zaten.
Araçta bir de blow off mevcut. Ve çok güzel bir sesi var. 3500'den sonra gelen
Aynen. Az evvel duymuşsunuzdur ama isterseniz gibi. <laughs>
gibi.
Araçta artı olarak turbo timer da takılmış. Bunu bilmeyen arkadaşlar için mesela hani bayağı bir bastınız, hani rollinglerden sonra ya da aracı bayağı performanslı kullandınız ve yağ derecesi bayağı tavanlara çıkmış. Hani durdunuz bir yerde, motoru kapattınız. Bu aslında turboya zarar vermektedir. Çünkü yani yağ sıcağı 100 derecenin üstüne çıkmıştır. Bunun yerine turbo timer takılıyor. Mesela siz kontağı kapattınız bile motor yeni 90 derece, yani 30 saniye 35 saniye boyunca hala çalışmakta ve böylece yağ sıcaklığı belli bir sıcaklığa düşmektedir. Ve bu turbonun sağlığını koruyor.
Aracın direksiyonu Momo. Zaten bunlar stok geliyor. Aynı koltuklar gibi. Recaro koltukları vardı. Ama direksiyonun hem tutuşu hani şekli de gayet güzel yani. Çok hoş. Hani bir yarış ya da performans aracı için gayet ideal diye düşünüyorum. Sence?
Aynen öyle. Koltuklar zaten müthiş. Direksiyonu ben henüz deneyemedim ama senin deneyimine güveniyorum.
<laughs> Teşekkür ederim.
Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik ve beğendiyseniz lütfen bir beğeni bırakın ve bu araç hakkında daha fazla detaylı bilgi öğrenmek istiyorsanız lütfen bunu yorum şeklinde belirtin. Çünkü o zaman Berk abiyle iletişime geçeceğiz. O direksiyon başında oturacak ve size bilgi verecek. Çünkü bizim verebileceğimiz bilgi ancak bu kadar. Çünkü 2 gün içerisinde öğrendiğimiz bilgileri size aktardık ve Google'dan öğrendiğimiz teknik verileri burada size paylaştık. Ve bizim verebileceğimiz bilgiler gerçekten bu kadar anca.
Aynen, hani en azından araç sahibi olsa daha detaylı bilgi alabiliriz.
Aynen öyle. Ayrıca Berk abi zaten teşekkür etmek istiyoruz bize aracını verdiği için ve güvendiği için.
Aynen, teşekkürler her şey. Buradan Umut Berk Çakar'a sonsuz teşekkürler <laughs> katkılarından dolayı.
Görüşürüz beyler.
Görüşmek üzere.